Bu videoda ise common mistakes, İngilizce'de çok yapılan, sıkça yapılan hatalara bakalım. Şimdi yaşınızı söylerken şu şekilde dersek yanlış. I have twenty-six years old. Bu yanlış. Cross işaretini görüyorsunuz. Doğrusu ne? I am twenty-six years old. I am. John have to write a letter. John have to write a letter. Bu yanlış. John has to write a letter. John has to write a letter. John bir mektup yazmak zorunda. Türkçesinde ben size söyleyeceğim zaten. I must learn English. I must learn English. Yanlış. I must learn English. Doğrusu I must learn English. İngilizce öğrenmeliyim. To yok yani. Yes, I like very much. Yes, I like very much. Bu yanlış. Yes, I like it very much. Bahsedilen şeyi de söyleyeceksin orada. It, onu ona demek. Evet, ben onu çok seviyorum. Hani sana bir şey sormuşlardır. İşte do you like e, jogging, playing football, playing soccer, basketball? Yes, I like very much değil. Yes, I like it very much diye cevap vereceğiz. Evet, ben onu çok seviyorum. My house is in the first floor. Şimdi bu bir ve S T e, birçok arkadaşım bunu bilir de bilmeyenler için first demek, birinci demektir bu. Bu şekilde bir kullanım yanlış. Benim evim birinci kattadır derken bunun doğrusu in olmayacak, on olacak arkadaşlar. My house is on the first floor. Bu arada floor, o sondaki T R olacak arkadaşlar. Bunu kendisi herhalde yazarken bir yazım yanlışı yapmış. Floor. Everybody have problems. Everybody have problems. Herkesin problemleri vardır derken have'i yanlış kullanmış. Everybody has problems olacaktı. Everybody has problems. Doğru, herkesin problemleri vardır kendine göre arkadaşlar. I'm going to the bed. I'm going to the bed. Evet, bu kullanım yanlış. The'yi kullanmıyoruz. I'm going to bed. I'm going to bed. Uyuyacağım. Uyuyacağım anlamında. Yatmaya gidiyorum, uyuyacağım bu anlamda. The yok yani. I am agree with you. I am agree with you. Seninle aynı fikirdeyim demek istemiş ama bir şeyi yanlış kullanmış. Am olmayacak. I agree with you. I agree with you. Dikkat edin. With'i nasıl telaffuz ediyorum? Sizler de böyle etmeye çalışın. With. Çünkü sonunda T H var. T H'ler the diye telaffuz ediliyor. Evet, bunları şöyle bir inceleyelim.